Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni deneme sürümünü işte tanıt. Önceki videoda arkadaşlar tanıtacağımı söylemiştim. O videoya da bakın. Neyse. Biraz daha Minecraft açılsın. Size inandırmak istiyorum. Karakterimi ama görünce şaşırabilir. Oynar. Göstermeyecek yine oyun. Arkadaşlar burada betayım. Evet arkadaşlar. Bir görürsen video biter yapmamı istiyorsanız yorumlara yazın. Ben onlara bakacağım. Çok söz veriyorum. Evet arkadaşlar, ben siz olmadan önce, YouTube kanalım olmadan önce <laughs> Minecraft'ı birazcık doldurmuştum. Hatta öncesinde ben silmiştim, bu yeniden kurdum ben bunları. Şu anda <laughs> yani yoksa benim çok dünyam var. Evet hadi arkadaşlar. Yeni deneme sürümünün 1.14 mu olduğunu düşünüyorsunuz? Hayır. 1.16. He he diyorsun. He he diyorsunuz ki. Ama öyle değil. Arkadaşlar deneme sürüm sayılmaz. Yani tabletlere geldiği için ben size gösteriyorum. Deneme sürümü. Herkes gün deneme sürümü diyor. İnandırmak. Ama ben size söyledim. Biz YouTube kanalınız olmayanlar varsa YouTube'dan yapabilirsiniz ama babanızın YouTube kanalında video çekmesi çekilir videosunu izleyin. Onu da bu arada benim kanalımda değil arkadaş. Başka kanalda. Şimdi birazdan açılacak evet. Arkadaşlar birazcık içinizde korku olabilir. Ama diye acaba neye geldi? Acaba yeni bir zombi mi geldi diyorsunuz? Yeni mi geldi acaba? Arkadaşlar bazı nedir modları var ya, onlar sanmayın. Neden diyenler var. Çünkü bunlar sürüm.
İnanmazsanız bir daha size vallahi işte onu görürsen video biter, videosu yapmayacağım. Gerçekten ya. Arkadaşlar vallahi bu bir sürüm. Vallahi diyorum. Modu da var da. Bazı eşyalarının. Ne? Hadi biraz da açılır. Evet arkadaşlar. Şu anda dünyama geldim. Sizi bekletmemek için videoyu durdurdum. Eşyalarımıza bakalım. Aslında ben bunu neden Nether'da göstermiyorum? Nether'da göster. Ama abi bunlar Nether'dan değil ki diyebilirsin. Lan. Arkadaşlar bakın ağlayan oksibiyetimiz geri döndü. Canım ağlayan oksibi. Arkadaşlar biraz yakın. Hatta ben arkadaşlar videoyu durdurdum. Evet arkadaşlar şu anda işte bakın. Bakın. İnandınız mı? Yorumlara inandım yazanlara kalp bırakacağım. İnanmayanlara da kırık kalp bırakıyorum. Kalp bırakıyorum da kırık kırık. Yani iki tane kalp bıraktım sanmayın. Kırık kalp vereceğim. Arkadaşlar siz işte bu deneme sürümünde ne geldi? Yeni bir zırh geldi. Yeni zırh. Yeni. Bakın. Bak. Balta. Kazma. Kirek. Aslında metalden gittim. Ha. Bu demir. Metal.
Bloğu. Aslında Miniworld'deki bloğa çok Miniworld'deki demire çok benzemiyor mu? Vallahi. Dur. Bakın. Bak Miniworld'dakine çok benziyor. Tabi etraf yüzünden. Neyse. Evet arkadaşlar. Ne gelebilir? Siz en çok görüyor musunuz? Görüyor musunuz? Bunda ne yazıyor? Pink Link Flama deseni Pink Link. Görmek istiyor musunuz? İstiyorum. Bana istiyormuşsunuz gibi geldi. Pink Linkler oyuna burada hadi gör. O sadece fırlamadı da Pink Link. Da Pink Link. Evet. Neden yok da gene? Ne yapacağız? Arkadaşlar ya neden yorumlarda söylemediniz? Ki arkadaşlar bu arada şimdi Pink ekrana çıkacak. Bakın. Pink Link görmek isteyenler istiyor musunuz? İster ya. Mal. Mal! Git hayır! İlk gördüğümde ben de bunları takas inanmadığım bir şey var. Bir tane şey al. Ne takas yapabiliyoruz. Ve altın işte inanmıyor musunuz? Bakın altını bence o diyor sadece. Bu hırsızlık yap. Bak. Nedir da? Ne bir şey olsun. Bana ver. Hey. Ne gördü? Neyse. Kale bulmaktan iyi. Ne yapmak? Her bloğu al. Evet arkadaşlar, bloğumu da gel.
Hiç hoşlukta göstermedim. Ama ilk denemesini de hiçbir biyom gelmediğini bile ben düşünemiyorum. Evet arkadaşlar, nedir? Taş odun geldi. Ama iki tane bakın. Bunlar var mıydı? <laughs> Tamam. Belki bunun mod olduğunu sanabilirsiniz. Ama bunu görünce aynı şeyi diyemeyeceksiniz. <laughs> Bakın. Bunu görün. Dur. Daha ben çabuk yapmadım. Hatta ben o yüzden bence önce tahtayı. He? Neyse. De. Aha. Bu tam ters ya bak. Tam ters ya. Koşabiliyor. Karakter bile koşabiliyor. Bak. Bak çok hızlıydı. Bak hem de çok hızlı. Çok çok hızlı yaşlandı. <laughs> Çok hızlı yaşlandı. Ay, neyse. Evet arkadaşlar, gördünüz. Evet, altın. İşte hiç değerli değil ama artık değerli. Şimdi de değerli. Antik değil. Aa, bir de yanmayan taşımaz. Yap. Bakayım. Bunu ısıtmam. Birazcık belki beklerse belki ısınır. Beklemedi. Yanına kadar. Yanına kadar. Yanına kadar.
<laughs> Yok abi ya, bu yok, bu oyun mi? İşte belki ben de bakmak istedim. Başka yanlış şey. Evet arkadaşlar. Yine de siz nedir de hayatta mı kalacaksınız? Evet. Şu anda ben mutlu. Bakın. Bakın ben deneyeceğim. Ben bir şey denemek için konuşuldu. Adam akıllı demiyorum. Hep zaten hayalim YouTuber'dı. Benim kuzenim arkadaşlar, siz bilmezsiniz. Siz benim kuzenim de <laughs> aynı şeyi yapar. O bana öğretti yani. Neden arkadaşlar ben <laughs> nedir oğlum? Bilmiyorum. Ya da canım istedi. Evet, canım istedi. Yok ya, ben neden böyle yaptım? Yok. Yok abi, tam tersi. Böyle buraya bir blok blok. Kızgın gülle üstüne düşmüş dolunayım ben. Huh, sordum mi? Sen yok olayım ben. Huh, sordum bir yana. Ya ne biçim söylüyorum. Ay ay. Evet arkadaşlar. Göreceksiniz. Harika olacak. Tabii ki önce bunu dolduruyoruz. Ha, bunu.
Tabii çok oraya yoksa kas benim aramızda. Çünkü bu bir deneme, ben hiç denemedim. Bilmiyorum, sizlerle deneyeceğim. Bakın kardeşlik. Çok kolay. Hayatta kalma. İşte yeni gelen şey Strider'lar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz. Evet arkadaşlar. Evet. Ben neden böyle 100.000 tane zaman deneme sürümü göstereceğim. Arkadaşlar çok uzun olduysa bunu söyleyeyim. Artık zombi geçmiş Pink Pink oynayacağım. Abi zaten spam yazmıyor çünkü Türk Pinkling. Neden yazmıyor? Evet zaten aynısı. Pinkling aynısı hayatın. Aslında aynısı. Zombi domuz adam diyorlar. Aynı zombi domuz adam değiller. Aslında zombi domuz adam yumurtasını aldı da kendi evde kaldı. Zombileşmiş Pinkling oldu. Abi vallahi üzüldüm, ağlayacağım. Neyse. İkinci gün. Aa, arkadaşlar bakın. Du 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 du. Bakın size işte moddan gelmiş diye böyle. Arkadaşlar bakın böyle hiçbir şey yapamıyorum. 1.16 yükle ya bunu.
Bu arada bununla bir kale yapılır. Arkadaşlar burada bununla bir kale var. Bunu diğer burada bir daha bir video atacağım. Çünkü ben ilk video atıyorum ve bir daha video atmalıyım. Evet, heyecanla atacağım ya. Heyecanla. Burada başka oyun videosu da çekeceğim. Arkadaşlar biraz istediğiniz biraz işte. Biraz bakın arkadaşlar. Bakın. Hiçbir şey yok değil mi? Hiçbir şey. Denemeyin. Denemeyin bunu yüklersin. Bu deneme sürümü. Denemeyin. Evet arkadaşlar size Honglink ve Zonglink'i göstereceğim. Honglink, Zonglink. Zonglink şaka olduğunu düşünüyorsunuz ama o da gerçek. Bakın. Gördünüz mü? Aynılar. Ya bir tanesi mal gibi. Domuz adam bir de. Saldırmayı seviyor. Tamam sakin ama insanlara saldırıyor. Ama yine de sakin. Ateş. Ama bu ponçiş. Geliyor üstüme. Beni bu neyse. Teşekkür ederim dostum. <laughs> Neyse. Arkadaşlar. Bakın. Arkadaşlar yükleyin. Çok üzülüyorum. Ay ay ay. Neyse yüklemezseniz vallahi yaparım ha. Vallahi arkadaşlar yüklemezseniz. Aa ben size şey piknik kurlaması nerede oflama. Sakın deme. Buradan buraya fırladı. Vallahi ya. Ay. Gitti. <laughs> Fırlama uçtu. Demek ben ölünce. Boya, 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 boya. Bir de sakın fırlama. Allah. Fırlamış. Logo bile fırlamış. O kadar, o kadar olmaz. O kadar olmaz yani. Evet arkadaşlar.
Sadece burada. Aa, bunun içinde. Bir dakika. Ben neden kırmızı aldım? Aa, Galatasaray. Galatasaray. Tamam anne. Ye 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 ye. Ye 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 ye. Pink Link. Bakın arkadaşlar, bu çok Pink Link benzemiyor. Yüzü falan değil arkadaş. Durun. Ben Pink Link alayım bir. Bakın burnu. Bakın burnu ile aynı. Evet arkadaşlar, bunu büyütebilirsiniz. Neyse, o size kalmıştır. Arkadaşlar kaldı. Neyse. Peki bunun envanterine bakabilsek. Kayılı gibi. Ay, envanterine nasıl alıyor? Bir sürü eşyası var. Nereye? Strider, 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 Strider üstüne bindi. Evet arkadaşlar. Ve şimdi ben bunu göstereceğim. Çok, çok güzel bir şey. Hatta size ben şöyle göstereyim. Durun. Bir, evet. Bakın arkadaşlar, çok iyi değil mi? Görünmez olup da buna dönüşmüş gibi yapabilirsiniz. Lan buraya buraya. Bakın çok <laughs> salak bir yüzleri var. <laughs> Çok komik. Arkadaşlar, çok komik değil mi? Oh, yeah. What? Göremiyorum. Çok güzel değil mi? Tamam arkadaşlar, işte bunu da gördünüz moral. Neyse arkadaşlar, ben ineyim. İyi benim bir de. Ha, doğru ya. Dur arkadaş. Evet arkadaşlar, bir şahıtay aldım. <laughs> Ben de havaya böyle bakıyorum. Evet arkadaşlar, normal hala değil. Aa, size şunu göstereyim.
Çok güzel. Arkadaşlar bir de. Görüyorsunuz. Ama burada söndürmeye, burada bu. Sadece altını söndürelim derken altına yaptım. Neyse arkadaşlar, bir de altını kırınca oluyor. Sonra zaten malmış oyun. Olmazsa görmezsen ben hala hırtın bile üstüne düşmüş de olanayım ben. Ya. Evet abi. Evet arkadaşlar, videomuz bitti. Bugünkü videoyu sevdiyseniz yorumlara yazın. Bye.